Bugün sadece Beaulis'in ürünlerini kullanarak makyaj yapıyoruz. Kapatıcım böyle. İlk başta kapatıcımı süreceğim. Şöyle süngerimle dağıtacağım. Ben Beaulis markasını gayet başarılı ve güzel buluyorum. Hem bence fiyat performans bir ürün. Şimdi ise sırada fara geçiyoruz. Ben Beaulis'in bu far paletini kullanıyorum. Bence renk skalası aşırı güzel ve pigmentli. Ben çok beğeniyorum. Ben bu rengi süreceğim. Orta kısımlarını da bu parıltıdan geçeceğim. Şimdi ise bu fırçamla bu rengi alıp göz kapaklarımın üstüne doğru süreceğim. Farım tam istediğim gibi oldu. Şimdi sıra eyeliner'da. İki tane eyeliner'ım var. Ben bugün bunu kullanacağım. Bakalım çekebilecek miyiz? Evet, eyelinerlarım her zamanki gibi eşit olmadı ama neyse ki her şey benim kadar mükemmel olmak zorunda değil deyip geçip hemen rimelimize gidiyoruz. Fırçası böyle. Rimelimi de sürüyorum hemen. Bu ürün gerçekten vaat ettiği gibi hacim ve kıvırma etkisi veriyor. Gerçekten bu ürünü alın aldırın. Evet, sırada bu ürünümüz var. Bu ürün normalde pH değerine göre değişen şeffaf bir gloss. Ama bu hem gloss olarak hem de allık olarak kullanılabiliyor. Ben bunu dudak kalemiyle kullandığım için böyle rengi değişti. Ve bugün allık olarak kullanacağız. İlk başta elimle yapıyorum. Sonra da fırçamla dağıtıyorum. Şimdi ise sırada Beaulis'in bu stick highlighter'ı var. Bunu çoğu kişi beğenmese de içindeki simler çok büyük olduğundan dolayı ben bayılıyorum. Çünkü ben direkt parlamaya bayılıyorum. O yüzden bunu da bol bol sürüp fırçamla dağıtıyorum. Ruj olarak da elimde bu. Beaulis'in yine üç tane küçük mat rujları var. Bende dört, beş ve altı numarası var. Bir diğer rujumuz da Beaulis'in bir yüz doksan bir numaralı olan ruju. Mat olanlardan birisini süreceğim için bunu size elimde göstereceğim. Bence çok güzel bir tonu var. Rujların rengini tam olarak görebilmeniz için de elime süreceğim hepsini. Bu dört numarası. Bu beş numarası. Son olarak bu da altı numarası. Rujumu sürmeden önce Beaulis'in bu dudak kalemini süreceğim. Dudak kalemimi hafif dudağımın içine doğru da sürdüm. Şimdi ise bu Beaulis'in dört numarasını kullanacağım. Evet, makyajım bitti. Ben makyajımı çok güzel buldum. Sen nasıl buldun? Yorumlara yazmayı unutma. Görüşürüz.